Yaşadığımız başka bir. At öyle.
Niye çapraz kuruyorsun?
Bu da böyle.
O istiyorum buraya baksın.
Aç sen. Bir çevirelim onu önce bir.
Aşağıya baksın.
Kaydır şöyle. Aç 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 aç. Tut, tut şöyle bir atalım bakalım.
Çek biraz daha.
Nasıl değil mi? Yeter mi?
Çok daha şişir.
Tamam oldu ya, çok sert oldu. Bu kampın da en ağır malzemesi bu herhalde.
Soba. Öyle deme sobama. Çok güzel yemek pişiriyor.
Bu olmasa işimiz Arap da. Şu ayaklarını aç. Ha. Gel. Otur oğlum sen öyle otur, aferin.
Sandalyeyi kapatmış. Tam düz koy.
Böyle mi?
Ayağı yamuldu.
Ayağı açıldı kapanmış.
Hı.
<laughs> Sana odun topluyor.
Odun mu topladın? Aferin oğlum. Sen getir böyle topla buraya.
Evet.
Emek kocaman.
Yakacağız. Aferin benim çocuğum. Şunu atalım.
Baba. Baba. Baba.
He.
Babası.
Batutin kalmamış.
Tamam içme.
Evet. Bir tanesi daha.
<laughs>
Baba. Bak. Ben bir tane daha buldum.
Aferin. Aferin oğlum.
Ama karşıda da
He. Ne diyor?
Karşıda uzakta vardı diyor.
Bir tane daha buldum.
Soba gibisi var mı be? Doğal gazda neymiş?
<laughs> Hadi son kuleyi de
Allah.
Bir tane daha.
diktin. Tamam.
Evet.
Ben de bunu alacağım.
Otur. Takabildin mi?
Aa.
Takamadın mı?
Mam.
Tamam hadi. Yap. Hı.
Yaptım.
Yaptın mı?
Yaptın mı?
Hadi bakalım. Tut kaldıralım şimdi. Hadi. Tut. Hoppacık. Hoppa. Hoppa. Tamam. Hı. Tamam. Çak o zaman bir tane. Çak.
Kolay gelsin. Oh.
Çık Ömer.
Mutfak mı diziyoruz, ne yapıyoruz?
Evet.
Sobayı da yakarız birazdan.
Evet. Yak yemeğimi yapayım.
Anneanne gidiyor. Baba anneanne.
Otur oğlum sen otur.
Baba ya.
Yemek hazır olmuş ha. Oo.
Atacağım şimdi sobaya. Fırına. Tut şunu kapağını bakayım.
Tamam. Hop güm.
Hadi bakalım hayırlara vesile olsun.
Kapatalım oradan yavrum.
Dolma yiyeceğim mi?
Evet.
Sana yok.
Hadi bakalım.
Dolmaları doldurması benden.
Yemesi benden artık.
Yemesi senden.
Anne ben oturacağım.
Otur tabii aşkım.
Neden aya?
Yorulmadın mı sen, bıdık bıdık geziyorsun?
Neden aya? Anne bak ya.
Evet. Yatmış baksana.
Buraya gel.
Elleme onları, gel sen. Gel benimle.
Çınar, babanla beraber ateş mi yakıyorsun?
Evet.
Ah, gel sen şimdi buraya benim yanıma o zaman. Gel gel. <laughs> Ne yapıyor baban? Odun mu yarıyor?
He, oldu mu yardı baba?
Elini yarmasın da baban. <laughs> Sen ayakkabılarını niye ters giydin he? Hı Çınar? Papuçları niye ters giydin aşkım? Gel. Koş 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 koş. Yaydır biraz. İstersen şu sopayla yaydır.
Sönüyor şimdi. Bu kulüpleri artık gidecek, buna veda edersin ha.
Yapacak bir şey yok.
Oo Sevda, kahve de bak biraz başlamış.
Kapat kapat. Güzel pişsin. Oh, yakacaksın kendine. <laughs>
Anne.
Hoppa.
Var mı? Anne.
İç bebeğim.
Sen de mi içeceksin?
Anne.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, afiyet olsun yavrum.
Of. Ya biz böyle
Meşe odununda başka oluyor tabii.
kahve içmeye başladığımızdan beri evde pişirdiğimiz kahvelerin tadını almamaya başladım.
Hoşumuza gitmemeye başladı ama.
Al bebeğim. Dikkat et, yakma kendini Güran.
Hı. Oo.
Of.
Her gibi mi kızarmış?
<laughs> Galiba öyle olmuş. Bir göreyim bakayım.
Oo, hakikaten güzel olmuş ya.
Oo. Ben bu sobayı eve kuracağım bu gidişle.
Güzel güzel. Baksana ya.
Evet, çok güzel olmuş.
Harbiden.
Dolmam da burada.
O zaten çok efsane oldu.
Bak. Hadi o zaman. Bak burada da salatam var, göstereyim mi?
Salatamız da burada.
Bak.
Hadi bakalım kuralım sofrayı.
Hadi bakalım.
Meşe odununda pişti vallahi tadından yenmez bu şimdi.
<laughs> Bir gün fırında da yaparız da bugün hadi fırında yemeğim var diye koymadım. Fırında da pişiririz bir gün.
Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel bakalım, gel, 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 gel. Gel. Al bakalım bana, al bakalım. Aha, koca gece bekledin bizi.
Doğayı hiç temiz tutmamışlar Gürel'cim, baksana.
Evet.
Şişelerini bile toplayıp atmamışlar.
Bak.
Ah benim kocam çöplerimi topluyor. Ah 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 kıyamam.
Hmm.
Ormanımı temizliyor.
Evet.
Tamam tamam.
Hop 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 hop.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Çay da olur. Çay suyuyla kaynadı.
Anne, köpek dönecek.
Sevda pişirsin, Gürel yesin.
Öyle valla.
Öyle.
Hmm.
Şöyle.
Mıhlama yapayım mı?
Yap yap. Yap gider valla.
Hadi bakalım. Bir kaşık yapacağım.
Az olmuyor mu öyle?
Yeter ama. Kalabalık değiliz.
Tamam.
Yarım daha koyayım o zaman. Börekler de var.
Tamam. Bunu kısık ateşte mi yapıyorduk, açık ateşte mi?
Suyunu katınca kısacağız.
Anne ben çıktım.
Söyle aşkım.
Bak şimdi bak anne bak bize bak mama yaptı.
Vereyim. Aslında bunun oluru tel peyniri de.
Neyse şimdi burada elimizdeki bu var.
Son anda mıhlamaya karar verdik. İyi bereket şey. Belki balık malık yakalarız diye mısırını almıştık yanımıza. Öylelikle.
Güzel köpeğimiz güzel.
Gelmiş mi köpeğimiz de Çınar?
Evet.
Evet, akşam bir tane köpeğimiz oldu. Çadırımızın yanında uyudu. Dünkü artan yemeklerimizi de verdik ona.
Evet. 7, 16, 4, 7. Onun annesi yok hem. Anne, o köpeğin annesi yok.
Yaşlı anneciğim o köpek.
Evet.
Yaşlı.
Oradan köpekler ayağa kalktı.
Oldu herhalde.
Hı hı.
Yemek yiyecekler. Değil mi?
Oo.
Evet.
Kaldır bakalım.
Hoppa. Oo.
Bak bakalım tuzu nasıl?
Şimdi de kopmayacak galiba ha.
<laughs> Koptu.
Hmm.
Hanımın biliyor bu işi.
Biliyor biliyor. Evet, tavana kadar çıktım var.
Hepsini ben yesem olur mu?
Fena mı olmuş?
Çok güzel.
Anne bana da koyacağım.
<laughs>
Bana bir tane.
Hepsi senin olabilir.
Hmm.
<laughs> Ne güzel sessiz sakin değil mi ya?
Kafa dinliyorum çağrımı.
Tamam köpek çıkarır.
Şimdi en kötüsü geliyor.
Kayama.
Böyle kamp kuruyoruz ya. Sabah kahvaltıdan sonra toplanıp gitmeyi hiç istemiyorum.
Ama hazır burada kafa rahat alışıyorsun.
Hmm. Sessiz sakin. Gürültü yok, korna yok. Şu göle baksana. <laughs> Beni bırakma burada kal der gibi bakıyor.
Halıları almak değil mi?
Al içinde. Bak sana yardım eden var.
Evet.
<laughs>
Anne ben bu çiçeği çıkardım. Onu da tutacağım.
Şimdi ipi lazım ya.
Bunu da içine koyalım.
Olur.